İşlecik bu mu?
Yandaki daha şu.
Evet sayın seyirciler.
Kaptan Mustafa.
Göllü'deki gezimizi sürdürüyoruz. Şu anda yanımızda Göllü'de kıraathane açıp halka hizmet eden Sayın Selahattin Uysal'la birlikteyiz. Efendim, kıraathanemizi kaç yılında açtınız?
Birlikteyiz. Kıraathanemiz
Amacımız neydi?
10 Temmuz 1998 tarihinde hizmete girdi.
Evet. Evet, evet.
<laughs>
Ne tür hizmetler yapıyorsunuz müşterilerinize burada?
Efendim, halkımıza çay, kahve ve oralet hizmetlerine <laughs> yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bundan sonrasında bir başka tür çeşit düşünüyoruz ve de ne o?
Soda. Soda. Soda, kola, meşrubat çeşitleri.
Meşrubat işlerini, meşrubat çeşitlerini alıyoruz.
Evet.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler.
İyi günler efendim.